Babatorik.
İngiltere Premier Lig'de Stamford Bridge'de ikinciliği geri alan Chelsea karşısında da West Ham United var. Bu hafta cumartesi günü Londra'da bir derbi oynanacak. İki takım iki ayrı amaçla bu karşılaşmaya çıkıyor ama ikisi için de gerçekten önemli bir maç. 33 maçta 64 puana ulaştı Birmingham galibiyetiyle Chelsea ve Arsenal'ın ard arda kaybettiği puanlardan sonra Arsenal'ı yakaladı. Sadece 2 gol fark var iki takımın arasında 64'er puanda ama Chelsea dün itibariyle ikinci sırada 6 puan gerisinde Manchester United'ın liderin 64 puanda. West Ham ise 33 maçı var. 32 puanda ve 19. sırada yer alıyor. 3 maçlık bir seri yakalamışlardı ama ondan sonra gerçekten çok ciddi bir düşüşteler. Maç kazanamıyorlar. Geçen hafta öne geçtikleri karşılaşmada Aston Villa'ya 90 artıda yedikleri golle 2-1 yenildiler. Ama maçın genelinde de galibiyeti hak eden aslında Aston Villa'ydı. Gole kadar West Ham iyi oynadı ama ondan sonraki oyunun genel gidişatında çok fazla Aston Villa'ya rakip olamadı desek doğrudur. Geçen fikstürde West Ham Chelsea maçında Eylül'de oynanan karşılaşmada Chelsea deplasmanda maçı 3-1 kazanmıştı. Stamford Bridge'de Aralık ayında oynanan karşılaşmalarda West Ham berabere kalıyor. İki tane Aralık maçı var. 2008'de ve 2009'da iki maçta 1-1 sonuçlanmış. Halbuki bahar aylarında oynanan bütün maçlarda Chelsea'nin 4 gollü galibiyetleri var. Dolayısıyla yine bir bahar ayı karşılaşması yine Chelsea'nin favori olduğu bir maçmış gibi gözüküyor. Chelsea evindeki 16 maçta 12 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. West Ham ise 16 maçta deplasmanda sadece 2 galibiyet alabildi. 7 tane beraberliği var. West Ham son haftalarda dediğimiz gibi bu 3 maçlık seriden sonra son 5 maçta 4 mağlubiyet aldı. Sadece 1 puan alabildi bu karşılaşmalardan. Dolayısıyla oldukça kötü bir dönemde ve bir an önce çevirmezlerse de bu yerleriyle gelecek sene Championship'e gidiyormuş gibi gözüküyorlar. Chelsea Birmingham galibiyetinden sonra Drogba'yı tekrardan kazanmış gibi gözüküyor. Gelecek sene sanki Chelsea'de değilmiş gibi bir görüntü çizen Drogba milyonlarca pound verilerek transfer edilen Torres'in önünde maça başlıyor. Torres geçen maçta 82. dakikada oyuna girdi. Arkadaşları çok deniyorlar Torres'e ilk Chelsea golünü attırmaları için ama Chelsea'nin daha golüyle buluşmadı Torres. Ama bu maçta ben Torres'in gol atabileceğini düşünüyorum. Bunu yaklaşık bir ay önce de yine konuşmuştuk ama bu kez şeytanın bacağını kıracak zannediyorum Chelsea. Handikaplı bir oynamanızı öneririm. West Ham'ın çok fazla şansı olduğunu düşünmüyorum bu karşılaşmada. Dolayısıyla Banko Chelsea, hatta handikaplı Chelsea.
Babatorik.